Bir 4x bir de 3x var.
Boş ver Emine. Burada geç. Zaten otomatik.
Adam var. Adam var bu tarafımızda.
Marked a location.
Okey.
Bot mu bu?
Galiba.
Ben de diyeceğim onu. Ben de diyeceğim.
MK'yı alabilirsin Emine. O üstteki şey yerine.
Niye?
Şey yap. Çantandaki gereksiz malzemeleri at. Bu da tekli tekli sıkıyor. Dur 4x'i bu. Allah.
Hayır.
4x'i ona tak. Bu keskin nişancı gibi. Ama tık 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 diye sıkıyor yani. Tık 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 basman gerekiyor, anladın?
Biliyorum bu silahı ama ben bunu alayım. Ana adam.
Emine şeyin içinden vuruyor. Git git. Aa, fişek var önünüzde, haberiniz olsun.
Adam var.
Emine. Aa, adam.
Aldım o adamı da.
Sen neredekini vurdun? Bak birisi sıkıyor bize.
Burada bot bot. Bu bot da. Bu kompas çok iyi. 4.
O 4x var bir tane daha.
Alma alma alma.
Hayır ya. 2 tane 4x olsun. Neden? Aa ben senden bayağı uzakmışım. Koşa koşa geleyim bari sana doğru dur.
Adamlar var. Bak şurada drop var Emine.
Büyük ihtimalle oraya drop'a geldiler.
MK'yı çek. Uzakta bu. Yakında DP. DP'yi çek şimdi. DP çek. DP.
Alana girek alana.
Tam geliyorum hemen.
Ben şurada bir tane sniper öldürdüm.
Marked a location.
Adamdaki istersen dürbünlüyü al.
Bizde şey var.
Kaç dürbün? Dürbünü kaç?
Keskin nişancı şeyini aldı. Bekle Emine. Tamam. Başka bir ihtiyacımız yok.
Ne yapayım? Şu sargı bezini alak ne olur ne olmaz. 15 tane sargı bezi. Bir tane de bak bakayım. Ay gözükmüyor ne bu?
Enerji istiyorsan bizde 5 tane mini ağrı var. Aynen.
Tamam.
Aynen 5 tane ağrı bir tane enerji.
Soldan git Emine.
10 kişi kaldı.
Alan geliyor.
Gelsin.
Allah.
Silahı bırak da koş Emine.
Aa drop.
Ben drop alan adamı vurdum ya.
Alan geliyor mu?
Aa, AVM'si varmış.
Oo, bayağı iyi.
Oo sağlık şeyi buldum.
Aa Emine.
Ana drop geliyor. Şeyden
Emine kaç.
drop'u topla.
Tamam bırak. Bırak elini. Heh.
Allah beni geçti ya.
Şöyle git. Böyle daha hızlı gidiyorsun.
Soldan git biraz. Yani sağ ya da soldan biraz. Şu delikten geç şurada. Allah'tan alan zaten hız vuruyor.
Ay şurada çok fazla zaman geçirdim.
Kapandı mı fazla vurur.
Hı, durdu tamam. Yetişirsin herhalde değil mi?
Ben yetişirim yetişirim. Siz girin alana önden. Bakalım kimse var mı önde.
Emine ağrı var bir tane. Ağrı ağrı. Enerji. Bas. Bir dahaki alan zaten dibinizde.
Direkt diğer alana gir.
Şimdi gidip
Aynen.
aynen girdik büyük ihtimalle.
Şu evleri alırsanız sağdaki güzel olabilir.
Şunları.
Evet.
Marked a location.
Şu evleri lootlayalım mı istiyorsan?
Loot'a gerek yok bence de.
Lootluk bir şeyimiz yok şu an ya.
Evet. Sadece adam bulacaksın.
Dur birazcık seni bekleyeyim. Adam çıkarsa ölmeyeyim hemen.
Sen gir eve, loot yapacaksan gir, ben dışarıdan gözlemleyeceğim içeri.
Tamam ben giriyorum o zaman. Bakayım kapılar açıksa biri girmiştir ama. Yok buraya kimse gelmemiş büyük ihtimalle.
AK uzatılmış falan var.
Bak şu tarafta da drop var.
Marked a location.
Bayağı bu sefer drop düşmüş.
Zero.
Ya 3x holo atıyorum.
At at aynen. 3x'i de at.
3x'i de atıyorum.
Onları kullanma.
Tava alacağım. Götüm kurusun.
Tavayı atarsın adamlara. Atacağım adamlara tava.
Yo atmayacağım.
Niye aldı birden?
Böyle oturunca tutuşumu kurusun.
İki tane var sende tava şu an.
Yo iki tane yok.
Bir tanesi çantanda, bir tanesi totomda. Bir tane fırlatmalık var yani.
Atayım o zaman.
Ayakta sabit durma.
Bak bu daha güzel. Emine'nin indiği yer.
Görmüyorum kimseyi.
Gidek o zaman. Şöyle yavaştan bölgeye doğru.
Yok ya, bölgedeyiz zaten.
Bir şeye doğru birazcık daha ortaya gidek istiyorsan.
4 takım, 4 kişi
Çünkü
Açıyor.
kaldı oyunda bizden başka. Bir herhalde bir takım kaldılar ya.
Aynen.
biz neden şu an bölgeye doğru gidiyoruz?
Şey, adam ortada kalmayalım diye. Ortada kalırsak dört bir yandan saldırırlar.
Ha. Mantıklı.
Yani en mantıklısı kıyıdan oynamak.
Bir dakika.
Aa şurada kutu var.
Gitme kutuya, gitme.
Şu gel.
Gitme. Ah, bot, bot, bot.
Ana adam çıkıyor. Ha gördüm.
Öyle bot mu olur, yere yatmış.
Yo oluyor. Ama hiçbir tane de
Yok yok, botlar yere yatmıyor.
bende yatıyor.
Yanlışın var. Hadi gel gel alana gel. Alan gelecek.
Hem de boş ver zaten. Hala kit almaya devam ediyor. Hiçbir tane ölmedin, kit alıyor.
Ne olur ne olmaz. Ben yine kitlerimi boşa bırakmıyorum. Hep alıyorum ben kit. 5 tane. Bir dakika bakayım. 5 tane ilk yardım kiti. 15 tane de şey neydi?
Sargı bezi.
Sargı bezi.
Benim 15 tane enerji içeceği galiba.
Sargı bezi işimize yaramaz da.
Ben 15 tane sargı bezi ben 7 tane alıyorum. Çok çanta dolduruyor diye. Bugün Emine'ye efsanevi kas çıkardık ama süreli. <laughs>
Benimle silah bırakmıyorum çünkü her an adam gelebilir. Blablabla.
Aa dur, alan çok az kaldı. Tamam. Kapandı. O tam durmadı. Sabit durma Emine.
Emine dikkat et.
Hareket et şöyle şöyle. Sağ sol yap. Mesela etrafa bakarken sağ sol yaparak şey yap.
Bana gelme Emine, bana gelme.
3 kişi kaldı.
O zaman şu taraftan doğru inceleyeyim.
Şu dağda olabilirler.
Bence iki takım kaldı.
Bence botlar.
Zannetmiyorum.
Vallahi sanki.
Şuraya bir dürbün açsana. Elektriklerin. En üstüne bak.
Aa!
Aa Emine.
Bırak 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 bırak.
Emine bak. Emine elektrik direğinin üstünde. Öyle bir şey. Tamam biliyor herhalde.
Şura bak.
Marked a location.
Bir tane baygınları var.
İşaretledim orayı. Baydım bir tanesini.
Arkadaşı da orada bence. Ben Emine şunu çek.
Orayı gözle. Orayı gözle, yukarıda da.
O ne? Emine gözle gözle. Sen sadece mouse'u götür, ben tık tık yaparım. Emine şuraya bak. Şuraya ve şuraya.
Şöyle yapıyorum çünkü.
Ama çok heyecanlı.
Aa sık. Aa hadi şeytan düştü.
Öldüler. Alanı öldü diğeri. Diğeri şey yap.
Dur bir dakika bak.
Ben de.